Ohoho! Oy oy oy. Hadi ölmeyeyim ölmeyeyim. Of of of. Tamam. Arkadaşlar top'ta tank Ekko oynayacağız. E, garip bir video olacak bizim için. Çelik yürek alacağım. Çelik yürekten sonra buzdağın eldiveni alacağım. Ee, sebebi şu: A D, A D, A D, A D. Bunu da saymayalım zaten. Karşımıza Master Yi var. Ee, Z bir nokta iki milyon. Yasuo da bir milyon. Ee, sıkıntılı biraz. Ee, Elmas Grandmaster oyuncuları.
Aynı hatayı iki kere yapma.
Bir tane Challenger gördüm ama hallederiz bir şekilde. Ee, oğlum ne oluyor lan? Şöyle vuralım, tamam. Hortlan pençesi girdim bu arada tank çıkacağım için.
Hesabını verin.
Kaçırmayayım. Tüh, neyse, sağlık olsun. Bu tip videolar hoşunuza giderse bir like atarsanız, bana bir destek olmuş olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorum da atarsanız çok minnettar olurum.
İlerleme bir şehrin tekelinde değil.
Evet, bu adam iki level oldu, bana girmeye çalışacak. Gel hocam, problem değil. Oh, adam da iyi vurdu aslında da. Ben de vurdum.
Sağ gösterip sol vurur.
Kötü oldu bu ya. Çok kötü yerde durdu. Hayır. Hepsini kaçırdım ya, inanılmaz. Tamam, güzel, öldü. Sen var ya adamsın ya. Harbiden adamsın bu hocam. Adam adam. Eli bize bıraktı. Biraz daha itersen base atacağım. Ya direkt e, çelik yürek alacağım. Çelik yürek kasmamız lazım bildiğin üzere.
Yapacaklar bile.
Bir botta gördüm, evet. Yanlış görmemişim.
Arkana bakma.
Evet, ilk itemimizi aldık. Ne almış bu? Master Yi.
Peki sen bilirsin.
<laughs> Ne oldu lan? Gel. Bunu da patlatayım. Tamam, sorun değil.
Gel de yakala.
Neyse, yapacak bir şey yok. Öldük bir kere. Şuraya böyle donduralım ya. Ne kamyon giderse o kaydır bizim için. Son vuruş atacağım.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Geldi. Hmm, bayağı almış item.
Kaçmak için son şansın. Gel bir şey deneyeceğim.
Alt olur mu burada? Ramos gelirsen öldürür.
İşlerin peşini bırak.
Tamam, bu adam öldü. <laughs> Sorun değil.
Her saniyenin
Ölmedi mi? <sighs> Tamam, biz de kaçtık. Bu ne ya? Adam dünyanın en şanslı adamı ya.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerek.
O bile farkındadır bence. Burayı hızlı itemem herhalde.
Dikkat et. Sabır. O kadar.
Adam def oynayacak herhalde. Hmm. Donduracağım mı lan bu şekilde?
Denemekten vazgeçmeyeceğim.
Sorun değil. Bunları alırsa çok iyi olur, evet. E, şimdi nasıl donduracaksın?
Boş oturacağım ama hata yaparım daha iyi. Bu hareketler gayet
<laughs> Ya. Oynayışa bak ya. Kafayı yemedik. bin dört yüz. Daha varmış.
Tek derdim Belirsizliği olsun. Göbek adım.
<laughs> Ne oldu lan Kamil? Kamil. Kamil.
Sorumluluktan nefret.
Buraya hızlı bir şekilde itersek iyi olur da buraya nasıl iteceğim ben? Manam yok.
Akıllı ol da vurmayayım.
Bizim adam ne yapıyor ya? Niye böyle bir şey yaptı?
Beni hafife alırsan gerisini ağır.
E satacağız. Mehmet zannetti bizim T P yok.
Yapabilecek.
Ben de burayı şey yaparım o zaman. Domine ederim.
Dikkat et. Zaunda biz böyle selam veririz.
Oğlum bu niye böyle oynuyor ya? Vallahi abarttı iyice ha. Bilerek yapıyor ya. Ah be ulan. Buzdağını alacağız. Buzdağından sonra rahatız ya. Alamazlar bizi.
Başladığım işi bitiririm.
Oğlum bu adam niye böyle oynuyor ya? Vallahi ben anlamıyorum ya. Ulan bize denk geliyor ya bu trollerin hepsi.
Kurallar yıkılmak için. Gel de yakala.
Lan beni almasın lan bu. Güzel.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Kule alır mıyım lan acaba? Alırsam iyi olur.
Hatayı iki kere yapma.
Ya oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Gel lan Yasuo.
Takımından biri katledildi.
Karşı rakip ayva yedi ya.
Biri katledildi.
Full A D almışlar. Şimdi Rammus var, ben varım. Oyun almalarının imkanı yok yani. Öyle söyleyeyim.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Ne vuruyor lan böyle çelik yürek? Geldim. Hadi ölmeyeyim ölmeyeyim. Of of of. Oyunşa bak be, mükemmel. Ve benim şey yok. Manam yok. Nasıl yapacağız? Hadi be. Sonsuz çaresizlik alacağım. Tam buna yetişemez miyik? Yetişemeyecek miyiz buna? Hayda. Tamam.
Mükemmel. Mükemmel. Aşık oldum ya bu muhabbete. Bu nedir böyle hocam ya? Ben bunu artık var ya oynarım. Bu arada harbiden oynarım. Gerçi karşımda Master Yi vardı. O biraz kolay oldu ama öbür karakterlere karşı iyi olur mu emin değilim. Olursa kesinlikle sürekli bunu oynarım ben. Base atalım hem de ya. Geldim. Geldim. Gir oraya hocam. İyi güzel. Oğlum ben hasar yemiyorum bu arada. Vuruyorsun bana ama. Vallahi yirmi beş saniye var ki. Biraz beklesen keşke. Ohoho! Oy oy oy. Oy. Bu nedir böyle ya? Mükemmel plays'ler. Ohoho! <laughs>
Boş oturacağıma hata yaparım daha iyi. Sorumluluktan nefret ederim.
Tamam. Ejder var. Ejderi alırsak iyi olur. Ejderleri vermeyelim.
Benim için ağır ol.
Ya buraya lan. Kaçma. Oğlum durun lan. Ya ulan tüh.
Damarıma bas.
Al şunu hocam, al şunu. Oğlum niye böyle koşuyor lan?
Başladığım işi bitirdim.
Ya ulan, ulan Mahmut ne adamsın ya.
Geleceği biz belirleriz.
La ben hasar yemiyorum bu arada. Hop. Ah be. Güzel güzel. Oy oy oy. Mükemmel oyun.
Hadi bu sefer acıdım.
Kaç canımız var? dört bin altı yüz. Yetmez.
Kurallar yıkılmak için.
<laughs> Ulan var ya. Ne adamsın ya. bin yedi yüz lazım. Karakterin boyuna bak ya. <laughs>
Aynı hatayı iki kere yapma.
Abi koşuyor mu koşmuyor mu anlamadım ki ya. Oğlum öleceksin lan. Tamam güzel, çıkabiliriz ya. Tamam. <laughs> Ulan çok komik ya. Adamlar hasar vermiyor. Bir de oynayışlara bak.
beş buçuk K canımız var. Çok güzel.
Hadi bunu da savuştur.
<laughs> Lan. Oy oy oy. Ne oynuyorum babacığım ya. Gitme lan buraya, gel. Gel buraya. Tüh.
Kendi kendine düzelecek değil mi?
Yaramadık ya. <laughs> Ha, Rammus oraya itiyor.
Gelecek zor. Gel de yakala.
Of.
Gelecek.
Baba ne oynuyorum ama ya. Harbiden var ya. Mükemmel oynuyorum. Geldim buraya, geldim. Burada totem mi varmış?
Sen
Poyraz seriye bağladı. O mejler var da yok ya, sağlam. Bu Rammus niye A F K kaldı? altı nokta yedi K canımız var. Ölümsüzüz bence. üç yüz on zırh. Mis gibi.
Hadi. Bu hareketler bayrağı.
Rammus A F K. Nasıl yapacağız? Bu oyun bitmeyecek gibi duruyor ya. Anlayamadım gitti.
Abi herkes faitliyor ya. Herkes salmış oyunu. Ben tek başıma ne yapacağım burada? Rammus da yok. Vallahi. Rezillik ya. Tek başıma oyun oynadım. altı nokta sekiz K can. Çok güzel. Yapacak bir şey yok hocam.